Tarihin akışını değiştiren o anlardan birine gidelim mi? bin yüz seksen yedi yılı Hattin Tepeleri. Burası sadece bir savaş alanı değil, Kudüs'ün kaderinin yeniden yazıldığı yerdi. Düşünün, devasa bir Haçlı ordusu kavurucu güneşin altında tek bir damla suya hasret. İşte tam o anda askeri deha Selahaddin Eyyubi sahneye çıktı. Ordusuyla Haçlıları bir demir çember gibi sardı ve en hayati noktayı, su kaynaklarını kesti. Açlık, susuzluk ve bitmek bilmeyen bir yorgunluk en güçlü şövalyeleri bile diz çöktürdü. Haçlı ordusu tamamen dağıldı. Bu zafer sadece bir meydan muharebesi değildi. Aynı zamanda Kudüs'ün kapılarını yeniden Müslümanlara açan anahtardı. Hattin Savaşı zekice bir stratejinin, düşmanın zayıf noktasını hedef almanın ve psikolojik üstünlüğün zafere nasıl dönüştüğünün en parlak kanıtıdır. Daha fazlası için takipte kalın.